Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Peçeteler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuzda Narin Güran. Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran cinayetine ilişkin 6'sı tutuklu 12 sanıkla suça sürüklenen 3 çocuk ikinci kez hakim karşısına çıktı. Mahkeme sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı 2 Mayıs tarihine erteledi. Duruşmada dün neler yaşandı arkadaşlar? Diyarbakır 17 Asli Ceza Mahkemesi'nde görülen Narin Güran ile ilgili dava ikinci duruşması tamamlandı. Duruşma yaklaşık 12 saat sürdü. Mahkeme tutuklu sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar vererek duruşmayı 2 Mayıs gününe erteledi. Duruşmanın bugünkü bölümünde Jandarma ve Dicle Elektrik Kurumu'nun personelleri tanık olarak dinlendi. Toplamda bugün 7 tanık dinlendi. Tanıklara özellikle tutukluluk tutanaklar ve sahada yaptıkları çalışmalarla ilgili sorular yöneltildi. Çünkü bu davada yargılanan sanıklarla ilgili çeşitli iddialar vardı. Neydi bu iddialar? Mesela Narin Güran'ın aranması sırasında güvenlik güçlerini yanlış ihbarlarla, yanlış yönlendirmekle suçlanıyorlardı. Duruşmayı 3 kez ara verildi ve daha sonra tanıkların ifadesi bittikten sonra savcı da mütalasını verdi. Tutuklu sanıkların tutukluluk hallerinin devamını talep etti. Bu talepten sonra bu kez avukatlar savunmaya geçti. Avukatların savunma süreci dolduktan sonra mahkeme bir kez daha duruşmaya ara verdi ve sonrasında da kararını açıkladı. Mahkeme heyeti tutuklu sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar vererek duruşmayı 2 Mayıs Cuma gününe erteledi. Davada 6'sı tutuklu, 15 sanık yargılanıyor. Bunların arasında 3 de suça sürüklenen çocuklar var. Sanıklar suçluyu kayırma iddiasıyla yargılanıyor ve haklarında 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezası isteniliyor. İlk duruşma 14 Nisan'da görülmüştü. Narin Güran davasında suça sürüklenen çocuklar olduğu için duruşma kanuni zorunluluk nedeniyle kamuoyuna kapalı bir şekilde yapılıyor. Dolayısıyla yani muhabirler hiç kimse izleyemedi. Mesela bu Yüksel Güranların mahkemelerinde herkes izlemişti. Ama burada çocuk olduğu için mahkeme mecburi basına kapalı yaptı. Bildiğimiz üzere Narin Güran soruşturması ikiye ayrılmıştı ve bu iki soruşturmayla ilgili İki farklı dava açılmıştı ve bu davalardan biri 2024'te Aralık ayında sonuçlanmıştı. Aralarında anne Yüksel Güran'ın da olduğu, amca Salim Güran ve ağabey Enes Güran da olduğu 3 sanık hakkında ağırlatılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Komşuları Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Onların istinaf süreci devam ediyor. Bu diğer soruşturmanın davası ve dolayısıyla tabii ki bu dava süreci henüz tamamlanmadı. 2 Mayıs itibariyle bir kez daha hakim karşısına çıkacak. 15 sanık ve ondan sonraki süreçte de muhtemelen mahkeme bu sanıklarla ilgili kararını açıklayacak. İnşallah Narin hakkında en doğru karar açıklanır. Yani insanların bekledikleri şuydu. Bu mahkemede tahliye olmalarını bekliyorlardı ama olmadı. Mahkeme heyeti, savcı, hakim demek ki olayla ilgili bir şeyleri gördüler. Her ne kadar Güran ailesi bizim suçumuz yok, biri terliği söylemedi, biri şunu yapmadı, yani yangını bizimkiler çıkarmadı, İsa'yı niye tutmadılar da şunu bunu tuttular demelerinin arkası boş. Demek ki mahkeme, hakim, savcı boş yere okumadı arkadaşlar. Yani insanlar neyin ne olduğunu biliyor. Bir de bizim bilmediğimiz bir sürü olaylar var. Mesela Hediye Güran ne yaptı? Jandarmaya telefonda her şeyi söyledi ama yazılı olarak söyleyemedi. Söylettirmediler. Yani bu Yüksel Güran da bildiği hiçbir şeyi anlatmadı. Demek ki bu insanlar sessiz kalacaklar ve tahliye olacaklarını düşünüyorlar ama maalesef bu pek doğru değil. Aslında bir de çoban var. Çobanı dövdüler. 4 gün boyunca çoban evinden hiçbir yere çıkamadı. Yani onun mahkemesi de var. O da bir dahaki şeyde herhalde olacak. Bir zaman sonra olacak. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci davanın ikinci duruşmasındaydık. Birinci duruşmada 15 sanık için karar verilmişti. 6'sı tutukluluk halinin adli kontrol şartları ve diğerlerinin durumlarının aynen devam etmesine ve yargılamanın 25 Nisan'da yapılmasına karar verilmiş. Karşı taraf reddi hakim istemiş. Hatta taraf olan yerlerde de istememişlerdi. Evet, Narin cinayetine ilişkin 6'sı tutuklu 15 sanık suçluyu kayırma suçundan Diyarbakır 17. Asli Ceza Mahkemesi'ne yargılandılar. Mahkemesinde yargılandılar. Davada mahkeme tutuklu sanıkların birinci davada ifadelerini almıştı zaten.
Ve bugün ifadeler alınan yeni kişiler vardı. Bunlar arasında emniyet birimlerinden de vardı. Özellikle elektrik kurumundan şahıslar vardı. O çıkan yangınların elektrik kesintileri ile ilgili bilgiler alındı ve elektrik kesintisinin elektrik kurumunun bilgisi dahilinde olmadığını ve bunu gerçekleştirildiği, yani sigortanın attırıldığı veya işte bu tellerin birbirine sürtülmesiyle şase yaptırma yöntemiyle bu elektriğin kesilmesinin sağlandığı da ortaya çıkmış oldu. Yangının da yine elektrik direklerinden değil şahıslar tarafından çıkarıldığı da net bir şekilde ortaya konuldu. Aslında jandarmanın terlik ile ilgili ifadesine başvuruldu. Muhammed Kaya'yı tanımadığı jandarma elemanları, bu da gerçekten insanların çok sinirlendirdi. Evet değerli arkadaşlar, şu an sürekli onlar yani sürekli devamlı ne diyorlar? Muhammed Kaya'nın suçu yok, kusuru yok. Neden Muhammed Kaya'yı içeriye aldı dediler. Yani bu nedenden dolayı 17. Asli Ceza Mahkemesi yargılandığı davada mahkeme tutuklu sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar vererek bir sonraki duruşmayı 2 Mayıs tarihine erteledi.